I love you, mithraggen.
Pretty eyes, pretty thighs, shawty, she a dime. Demon girl, evil eyes, she be telling lies. Slim waist.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün tekrardan tablet modu 90 FPS config ile karşınızdayım arkadaş. Evet arkadaşlar, bugün tekrardan tablet modu 90 FPS config ile devam edeceğiz. Yine bir 8 dakika boş yapmam gerekiyor. 8 dakika boş yapayım. 3. video. 3. stok video. Çeker miyim bir 2-3 tane daha çeksem çok iyi olur biliyorsunuz mu? 5 gün rahat. Aslında 5 gün rahat yatmıyoruz ya. Ondan zaten editlenmesi de ayrı. YouTube'a atması ayrı. Bu 2 aylık süreçte de ben şey yaptım ha. Bana 20 GB internet çıktı. Ama bende de pakette vardı. İşte bitmesine son bir gün kala. Adam mı var lan? Kulaklığı takayım. Bitmesine son bir gün kala. Hepsini hallettim. Editi bitti. Tek işte YouTube'a atması kaldı. Attım telefona hepsini. Şak. Mobil veriyi açtım. Mobil veriden hepsini attım. Nasıl şey mantık? Çok iyi değil mi? Ya ben bu işi yapıyorum ya. İşte zeka abi zeka. Pırıl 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 pırıl. Bu arada kanala farklı bir oyun videosu atmayı düşünüyorum. Bundan sonra yüksek ihtimalle şey gelecek. Bir tane Mobile Legends videosu gelebilir. Bir tık denemek amaçlı atabilirim. Hatta başlığı hiç Note 8 falan yapmam, direkt düz bir atarım. Eğer işte muhabbetim için falan beni izliyorsanız o videoda bir izleyin. Bir like atın. Bir şeyler yapın işte. Arkaya buraya gideyim ya. Ben niye oraya gidiyorsam. Burada da adam var. Şöyle yapalım. Karakin abi ya. Valla en iyisi Karakin ya maplerin. Sanhok falan telefonu zorluyor aga. Note 8'i zorluyor, öldürüyor Note 8'i. Birileri sıkıyor ama nerede? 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 Her taraftan mermi sesi geliyor. Biri şu altta yüksek ihtimalle. Gidelim o zaman, gel. Ne kaybedeceğiz? Nasılsınız arkadaşlar? Okul mokul. Gördüm adamı. Okul falan nasıl gidiyor? Yorumlara yazın ha. Şuradaydı adam da. Okul falan nasıl gidiyor? Yorumlara yazın. Sohbet ederim. Oğlum sesim kısılıyor ya. Vallahi. Gel la buraya. Kaçma. Bot bir saniye. Nereye kaçtı lan bunlar? Güzel. Tam böyle şey anında yakaladım adamları ha. Zor anında yakaladım. Güzel free loot. En sevdiğim. Çok severim. Ama al işte otomatik. Niye bekliyorsun? Hiçbir şey de yokmuş ki adamların ya. Neyse gidelim. Öyle yani işte arkadaşlar. Hayat böyle. Hayat böyle acımasız.
Ya birini daha gördüm, gel la buraya. Adamlarda M4 var mıydı? Tüh be. Adam can basar mı? Alamak istiyorum ya. Çok iyi döndüm de vuramadım. Bir tur daha, bir tur daha. Vay arkadaş ya, bir video çekemedik. Bu nedir ya? Sana atlıyorum ölüyorum. Karakine atlıyorum ölüyorum. Bu benim harbi tam kolsuzluğum ama yani. 2 ay boyunca girmemişiz abi, oyunun yüzüne bakmamışız. Ne bir aim antrenmanı yapmışız, ne bir oyuna girip bir şey yapmışız, hiçbir şey yapmamışız. Yine gene iyiyiz lan, böyle adam adam öldürüyor. Spreyim bir tık iyi falan diyemeyeceğim. Berbat ama çok da berbat değil yani. 2 ay boyunca oynamamış bir insana göre bence spreyim çok da kötü değil be usta ha. Bu arada bu telefon hassasiyeti niye böyle kötü ya? iPhone 11'e göre orada daha bir şey geliyor. Tam böyle istediğim ayar gibi geliyor. Burada öyle değil ama. Şu yavaş yavaş kalıyor iPhone'a göre. Sağımda sanki bir kişi var. Böyle bir ses duydum ama. Ya da yok. Ya da var. Bilmiyorum ses. Duymuyorum şu an ama. Hiçbir şey de yok ya. Ya loot yapmaktan sıkıldım. Vallahi sıkıldım ya. Ali Kanks da yok. Kendi kendime konuşuyorum ya. Gidiyorum ben rush atmaya. Birilerine rush atalım. Şuraya doğru gideyim. Şu şeyin içinde kesin adam var ha. Sesim kısılıyor ha. Saat de 7'ye geliyor. İftar saati yaklaşıyor arkadaşlar. Siz nerede oturuyorsunuz? Kaçta açıyorsunuz da iftarı? Yorumlara yazın ha. Her şeyi de böyle yorumlara yazdırtıyorum ya. Lan ben de ne adamım ha. Nereye gidiyorsunuz siz? Nereye gidiyorsunuz? Lan yere yat. Hangisini oynasam şunu. Kanka artık öl la. Üf. Yanlışlıkla adamı öldürdüm ha. Gördün mü? Yılanla yılanla yılan, hiçbir şeyim yokmuş lan benim. Ha yine lobiye dönmek istemiyorum ha. Çabuk. Bak. Adamın vur ses, bak silah gözükmüyor. Bak. Gördün mü adamın ne bir silah gözüküyor ne bir silah sesi gözüküyor. Bak bak şimdi izleyeceğim adamı ya. Bu ne?
E hadi bir şey, bir yere git. Ya böyle saçma olur mu? Geçen 2 ay boyunca neden oynadığımı söyledim ya. Bak hatalar abi. Bu da bir hata işte. Ben bu yüzden oynamıyorum bu oyunu. Şimdi niye gideyim tekrar yeniden başlayayım ki? Oynamam abi. Bu ne? Bomboş mod getiriyor ya. Oğlum mod değil bak, gözünü seveyim. Şunu düzelt ya. Bu ne oğlum? Bu bakış açısı ne? Hadi bunu da geçtim. Adamın elinde silah varken yokmuş gibi gösteriyorsun. Hadi onu da geçtim. Lan adamın silah gözükmesin. Lan sesi gelsin bari ya. Adam ateş ettiği sesi duyulmuyor. Gözükmüyor diyecektim. Sesi duyulmuyor. Duymadan o adamı ben nasıl öldürebilirim ya? Oyunun mantığı yok, tamam mı? Mantığı bozuk oyunun. Ne PUBG deyince aklına ne geliyor? Adam öldürmek. İşte silah falan var. O adamı öldürüyorsun. E sen ne hasar bug'ın var. Hasar bug'ın var. Adamın silahı gözükmüyor. Silah sesi gelmiyor. Bak şu an gözüküyor silah. Tamam mı? Silah sesi gözüküyor. Win 94'e geçtiği zaman bozuluyor. Şu an bak çantasına baktığın zaman bu adamın hiçbir silahı yok gibi gözüküyor değil mi? İkinci silahına geçsin bak. Geçsin silah. İzleyeceğim abi ya. Yeter lan. Geç hadi sen de öbür silahına. Diğerinde de aynı şey. Biri gelmiş öldürdüler. İyi. Geberdi. O kısmı koyacağım abi. Kopyalayıp koyacağım buraya. Adamın vur ses bak silah gözükmüyor. İzleyin, adamın elinde silah yoktu. Şey de yapmadı yani, arkaya falan da atmadı. Öyle bir şey olsaydı az önce sırt çantası da gözüküyordu. Ya bu hataları düzeltmedikçe vallahi bu oyundan gram zevk almıyorum, almayacağım da. Neyse arkadaşlar yine boş yaptık. Bu kadar yani. Daha devamını çekmem vallahi, oynamam bile. Hadi kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki videoda, bir sonraki tablet modu 90 FPS config'de görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.